Mataram'da tuzlu su. West Indies, Kızıl Elma, Itaki, Maçin. Uzun yola çıkmaya hüküm giydim. Beyazların yöresinde nasibim kalmadı. Yerlilerin topraklarına karşı suç işledim. Zorbaların arasında tehlikeli bir nifak, uyrukların içinde uygunsuz biriyim. Vahşetim beni baygın meyvelerin lezzetinden kopardı. Kendime dünyada bir acı kök tadı seçtim. Yakın yerde soluklanacak gölge bana yok. Uzun yola çıkmaya hüküm giydim. Uzak nedir? Kendimin bile ücrasında yaşayan benim için gidecek yer ne kadar uzak olabilir? Başım açık, saçlarımı ikiye ortadan ayırdım kimin ülkesinden geçsem şakaklarında dövmeler beni ele verecek. Cesur ve onurlu diyecekler. Halbuki suskun ve kederliyim. Korsanlardan kaptığım güllek nara işime yaramıyor. Rençberlerin o rahat ve oturmuş lehçesinden tiksinirim. Boynumda bana yargı yükleyenlerin utançlarından yapılma mücevherler, sırtımda sağır kantarı gizli bilgilerin, mataramdaki suya tuz ekledim, azığım yok. Uzun yola çıkmaya hüküm giydim. Bir hayatı, ısmarlama bir hayatı bırakıyorum. Görenler üstünde iyi duruyor derdi her bakışta. Askerken, kantinden satın aldığım cep aynası, bazı geceler çıkarken uçarı bir gülümseyişle takındığım muşta gibi lükslerim de burada kalacak.'' Siparişi yargıcılar tarafından verilmiş, bu hayattan ne koku, ne yankı, ne de boya. Taşımamı yasaklayan belgeyi imzaladım. Burada bitti artık işim, ocağım yok. Uzun yola çıkmaya hüküm giydim. 1984, İsmet Özel, Mataramda Tuzlusu.